Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Halk TV ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Milyonlarca Halk TV izleyicisi için halkın eğitimini halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Yavuz Samur. Sayın Samur, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Merhabalar. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim hocam. Hocam bugün sizinle ilginç bir kavramı konuşacağız. Ben bir felsefeci, bir eğitim felsefecisi olarak bizde genelde böyle dönemsel bazı kavramlar vardır. Örneğin bir şeyin başına postmodernizm korsunuz, postmodern eğitim dersiniz. İşte postmodern arabalar, postmodern kadınlar. Bir süre sonra kavram ana eksenden uzaklaşmaya başlar. O yüzden bugün heyecanlıyım. Sizin gibi önemli bir bilim insanıyla ki milyonlarca Halk TV izleyicisinin de çok daha yakından tanımasını istediğim, önem verdiğim bir bilim insanısınız. Önemli bir konuyu konuşacağız. Çok sıradanlaşmasını istemediğim bir konuyu konuşacağız. Yapay zeka ve eğitim. Hocam yapay zeka nedir? Nasıl bu noktaya geldik?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle yayın için. Başta girişte de eğitimi daha çok konuşmamız gerektiğini hep ben de dile getiriyorum. O yüzden böyle bir program yaptığınız için ayrıca ben baştan teşekkür edeyim. Çok arzu ederim daha fazla konuşulsun. Televizyonlarda daha çok dile getirilsin ama bu bile en azından çok büyük bir değerdir. Ben de takip ediyorum. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için.
Sağ olun hocam.
Yapay zeka aslında 2-3 senedir yeni karşımıza çıkmış bir kavram. Özellikle bize yansıması çok daha yeni oldu. ChatGPT ile biz karşılaştık ve yapay zeka dediğimiz şey aslında çok veri çoktu.
Hı hı.
Ta işte Facebook döneminde artık biz de kendimiz veri yüklemeye başladık internete.
Hı hı.
Veri çok büyüdü. Sonra biz makineye dedik ki git bu veriyi öğren dedik. Oradan da makine öğrenmesi kavramı ortaya çıktı. Şu anda kullandığınız Instagram'ın keşfet sayfası bir makine öğrenmesi. Şu an siz Gmail'de bir mail yazarken maili yazar yazmaz, kelimelere basar basmaz onu tamamlaması da bir makine öğrenmesi. Siz Google'da bir arama yaparken de aramayı yazmaya başladığınızda o leb demeden leblebiyi anladığı şey de aslında bir makine öğrenmesi.
Hı hı, hı hı.
Ama biz bunun da ötesine geçtik ve Makineye aslında derin öğrenmeyi öğrettik. Yani makina insanın öğrenebildiğinden daha fazlasını öğrenmeye başladı ve internette var olan verileri analiz ederek bu kelimelerden sonra, bu harflerden sonra, bu cümlelerden sonra hangi cümleler gelir frekanslaması üzerinden artık bir analiz seviyesine çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani yapay zeka dediğimiz şey, biz bugün Orhan Veli gibi şiir yaz dediğimizde Orhan Veli'nin tüm şiirlerini okuyan, tüm şiirlerini analiz eden, hangi kelime yapılarını, hangi cümle yapılarını kullandığını analiz eden ve ona benzeyen yeni bir şiir yazabilen bir zekaya dönüştü. Ve edebiyatçılar buna şey der, öykünme der. Mesela siz hep bir şair okursunuz, bir yazar okursunuz.
Hı hı.
Sonra bakarsınız ki aslında onun gibi yazmaya başlamışsınız.
Hı hı.
Aslında yapay zeka da şu anda bunu yapıyor. Öykünüyor. Yani var olan veriden yola çıkarak bir öykünme işlemi gerçekleştiriyor. Ve işin ilginç tarafı şu, o şiiri mesela yapay zeka hiçbir zaman tekrar yazmıyor. Daha ilginci, siz ona sorduğunuz zaman bu şiiri siz mi yazdınız diye sorduğunuz zaman yo ben yazmadım diyor ya da bilmiyorum diyor en iyi ihtimalle.
Hı.
Dolayısıyla hiçbir öğretmen artık eğitimde, kendi dersinde hiçbir ödevi gerçekten öğrenci mi yazmış yoksa gerçekten yapay zeka mı yazmışı tespit edemeyecek. Öyle bir noktaya geldik. Dolayısıyla burada soru şu, yani bunun eğitime hemen uyarlamasını ben size şunu soruyorum ya.
Hı hı. Hı. Ama
Dolayısıyla ben hala aynı ödevi vermeye devam etmeli miyim? Hala ben yapay zekanın öğrenciler tarafından bu ödevi yaptırıldığını biliyorsam hala aynı ödevi mi vermeliyim?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa artık ödevim değişmeli mi? Yoksa artık eğitim sistemi baştan aşağı değişmeli mi? Çünkü daha ben geçen hafta <chuckles> bir tane devlet okulunu, ilkokulu ziyaret ettiğimde çocuklara şunu sordum. Çocuklar kimler dedim ChatGPT kullanıyor? İşte bir sürü çocuk el kaldırdı. Dedim kimler ödevini buraya yaptırıyor? Çocuklar şey dedi ya, hocam işte yaptırmıyoruz da işte oraya bakıyoruz sadece.
<chuckles>
<chuckles> Ama hepsi ödevlerini oraya yaptırıyor.
Ama
Bugün ilkokuldan ta üniversiteye, doktora seviyesine kadar bütün öğrenciler ödevlerini, yaptıkları işleri oraya yaptırıyorlar ve o zaman eğitim sistemine artık bir evrim de değil, bir devrimin gerçekleşmesi gerekiyor.
Yavuz Hocam, bu evrim ve devrimle ilgili önemli bir şey soracağım ama aslında çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Şimdi biz Türk eğitim sisteminde sınav sonuçlarına baktığımızda, ki biz burada da bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani TRT2 tadında, eskinin TRT2'si tadında eğitimi reformlarla ya da işte eğitimin problemleri nasıl çözülür sizin gibi değerli bilim insanlarıyla kamuoyunun önüne getirmeye çalışıyoruz. Ama biz bir taraftan da sınav sonuçlarına baktığımızda işte öğrencilerin bir kısmının bilgi kavrama düzeyinde kaldığını ve ama bu program geliştirmenin ve özel öğretim yöntemlerinin taksonominin en üstündeki işte analitik düşünme, sentez yapma kısmı şimdi ChatGPT oraya kadar çıkmış. Ben şunu merak ediyorum. Eğitimde o zaman yapay zeka nasıl kullanılır, kullanabilir miyiz ya da bunu nasıl bir analojiyle, nasıl bir benzetmeyle bizi izleyen milyonlarca Halk TV izleyicisine aktarabiliriz?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim size. Bu ne demek biliyor musunuz Şahin Hocam? Bu şu demek.
Düşünsenize artık her çocuğun, öğrenmek isteyen her gencin, öğrenmek isteyen her çocuğun bir lalası var. Şimdi bunu neye dayanarak söylüyorum? Şimdi normalde eğitim sisteminin amaçlarından bir tanesi ne? Çocuğu yetiştirmek, eğitmek, bir şeyleri öğretmek ve en nihayetinde ona bir meslek edindirip sonrasında da çalışmasını sağlamak. Varsayın ki, yani ben hep şunu söylüyorum. Bana hiç kimse eğitimde yapay zekadan bahsetmesin. Ta ki eğitimin Instagram'ı yapılana kadar diyorum. Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi siz Instagram'a girdiğiniz zaman Instagram'da keşfet sayfanıza girince ne görüyorsunuz? Sizin ilgilendiğiniz alanlar, sizin okumaktan hoşlandığınız, merak ettiğiniz ya da sizi tamamen aslında ilgi alanınıza göre içerikler, videolar ve paylaşımlar çıkıyor, değil mi?
Hı hı hı. Hı hı hı.
Şimdi varsayalım ki biz eğitimin Instagram'ını yaptık. Tam bir makine öğrenmesi bu arada. Eğitimin Instagram'ını yaptık diyelim. Ve okul öncesinden itibaren çocuklar bunu kullanmaya başladılar. Varsayıyorum ki okul öncesinde çocuk çizdiği resimleri de oraya yükledik. Ne yapardı böyle bir uygulama? Çocuğun resim analizini yapar mıydı?
Hı hı.
Hangi renkleri kullanıyor bakar mıydı? Ne tarzda resim çiziyor ona bakar mıydı? Doğa resmi mi çiziyor? İnsan resmi mi çiziyor? Hayvan mı çiziyor? Yoksa aile mi çiziyor? Bunların hepsine bakar mıydı? Bakardı. Okula başladı. Okuma yazmayı öğrendi. Peki hangi kitapları okuyor, hangilerini okumuyor analiz eder miydi? Ona göre ona önerilerde bulunur muydu? Sınavlar başladı. Hangi sınavdan yüksek not alıyor, hangisinden düşük not alıyor? Bunların hepsinin analizini yapar mıydı? Ondan sonra testler başlıyor. Sonrasında kulüp etkinlikleri başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde spor etkinlikleri başlıyor. Sanatsal, kültürel falan hepsine yönelik size içerik önerilerinde bulunur muydu? Evet. Şimdi bakıyoruz Şahin Hocam mesela. O uygulama, öyle bir uygulama olsaydı 8. sınıfta o çocuğun keşfetini açsaydım ben, karşısına ne çıkardı?
Hı hı.
Büyük ihtimalle ilgilendiği alanlar çıkardı yine ama gelecekte o çocuğa hangi mesleğe yönelebileceğine dair içerikler de çıkardı. Doğru mu? Çünkü 8 sene boyunca çocuğu analiz etmiş ve 8 senenin sonunda artık şu dedi, bu matematik alanına yatkın ya da bu mühendislik alanına yatkın ya da bu tıp alanına yatkın derdi. Şimdi biz eğitimde yapay zekadan bahsedemeyiz diyorum. Neden? Daha biz bir sınıf öğretmenini düşünün.
Hı hı.
4 yıl boyunca çocukla beraber vakit geçiriyor. 4 yıl boyunca çocuğun her şeyiyle ilgileniyor. Hangi spor etkinliklerini yapıyor, hangi kültürel etkinlikleri yapıyor, nerede daha iyi, nerede daha hepsini bilen bir öğretmenimiz var, bir sınıf öğretmeni. 4 sene çocukla birlikte. Ve biz 4. senenin sonunda sınıf öğretmenine şunu sorsak, bu çocuk sizce ileride ne olacak desek bir tahminlemede bulunuyor. Az önce söylediğim gibi makine öğrenmesi.
Hı hı.
Ama biz bu veriyi hiç kullanmıyoruz. Bizim umurumuzda dahi değil. Yani biz sınıf öğretmeninden görüş bile almıyoruz.
Almıyoruz.
Ortaokulda çocuğa ne gibi özelliklere sahip olduğunu ortaokul öğretmenleri zaten bilmiyor. Yani öyle bir sorsanız şey derler ama. Hocam işte rapor yazdırıyoruz, hepsi var derler. Ama biz bunu kullanmadığımız zaman, yani bu veriyi kullanmadığımız zaman eğitimde yapay zekadan bahsedemeyiz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki yapay zeka veriden besleniyor. Şimdi biz veriden beslemediğimiz müddetçe bu yapay zekayı eğitimde yapay zekanın kullanımından bahsedemeyiz.
Hı.
Ama
Kullanılmayan verinin de bir anlamı yok doğal olarak.
aynen öyle, hiçbir anlamı yok ama o kadar değerli veri var ki aslında bu verileri biz hiçbir yerde işlemiyoruz.
Peki Yavuz Hocam, şunu merak ediyorum. Ya bu verileri işleyemediğimiz gibi bir başka boyutu. Belki çok daha da detayları konuşulabilir zaman yönetimi adına. Şimdi dediniz ya öğretmen işte bunu izliyor vesaire. Biz bu ilk akıllı tahtalar çıktığında bu Fatih Projesi döneminde de işte böyle klasik bir tartışma, Türk eğitim sisteminin akıllı tahtalara mı ihtiyacı var, akıllı eğitimcilere mi? Yapay zeka öğretmenliği bitirir mi? Ya da yapay zekanın bitireceği meslekler var mı Sayın Samur?
Şimdi şöyle söylüyorum. Dedim ya, öğrenmek isteyen her çocuğun artık bir lalası var. Neden? Çünkü eğer ben bir konuda herhangi bir şey öğrenmek istiyorsam şu an o veri setinde o konuyu çok iyi bilen bir öğretmen var. Ve bu öğretmen her konuda uzman. Yani lala dememin kastı da aslında şu. Mesela ben büyüyünce hangi mesleğe sahip olacak olan kişilerden örnek verecek olsam mesela şehzade büyüyünce ne olacak?
Hı hı.
Padişah olacak ölmezse ya da öldürülmezse. O zaman ben lala olarak şehzadeye ne eğitim vermem lazım? Padişahlık eğitim vermem lazım değil mi? Mesela coğrafya eğitim vermem lazım, tarih eğitim vermem lazım, yabancı dil, sanat, matematik, birçok eğitimi veriyor olmam lazım değil mi? O ileride çok iyi bir padişah olsun diye. O yüzden diyorum ki eğer çocuk ileride ne olmak istiyorsa ya da ilgi alanı neyse ona yönelik eğer bir konuyu öğrenmek istiyorsa çok iyi öğrenebileceği bir öğretmeni var artık. Eğitim kısmını ayrı tutuyorum bu arada. Yani öğretim kısmındayım ben şu anda.
Hı hı.
Eğer şu anda siz herhangi bir konuda bir şey öğrenmek istiyorsanız yapay zeka aracına ister yazılı isterseniz sözlü bir şekilde soru sorup cevap alıp soru sorup cevap alıp etkileşime girip en iyi şekilde size öğretecektir. Hatta bütün eksikliklerinizi hiçbir şey demeden, yani sen de gerizekalı mısın ya bunu da anlamadın mı demeden her seferinde size anlayışla yaklaşarak sabırlı bir şekilde ve durmadan tekrar edebilecek bir yapay zeka var.
Hı hı. Tekrar.
O zaman bu ne yapacak? Tabii ki bazı meslekleri ortadan kaldıracak. Burada da bakıyoruz. Bir rapor hazırlanmış. 3 tane profesör hoca oturmuşlar. 700-800 mesleği analiz etmişler. Ve hangi meslekler yapay zekadan dolayı ilk ortadan kalkacak buna bakmışlar. Ve raporun ilk sayfasında 22 tane meslek var. 22 mesleğin 17 tanesi öğretmenlik.
Ve hepsine bakıyoruz. Bütün öğretmenliklere bakıyoruz. Hepsinin sonunda post secondary yazıyor. Ne demek bu? Lise ve sonrası demek. Bu ne demek? Bu da şu demek. En temelde okul öncesinde, ilkokulda, ortaokulda bizim çocuklara bunları hala öğretiyor olmamız gerekecek. Bu bilgileri, becerileri hala öğretiyor olmamıza gerek var. Ama lise ve sonrasında bu kadar çok bilgiyi bu çocuklara öğretmemize gerek var mı demek. Şimdi ben öğretmenlik ortadan kalkacak deyince hemen herkes ayağa kalkıyor, ayaklanıyor. Hayır. Öğretmenlik en temelde okul öncesi, ilkokul, ortaokul elbette var olmaya devam edecek. Ama lise ve sonrasında artık bu kadar çok şeyi, bu kadar çocuklara öğretmemize gerek kalmayacak. Çünkü artık bireyselleşmeli. Artık kişiye özgü olmalı. Çünkü ben lisede artık ne olacağıma dair bir fikrim olmalı yani. Yani ben lisede artık hangi alana doğru yöneleceğimi bu sistemin benim iyi biliyor olması lazım. Az önce 8. sınıfa kadar getirdim bakın mesela eğitim Instagram'ı derken. Artık lisede bana özgü bir eğitim olmalı ki ben orada niye ömrümü harcıyorum ya? Şu an tıp fakültesinde 23 yaşından mezun olan çocuk neden mezun olunca yok ya ben doktor olmamalıymışım diyor.
Diyor.
Ya bu kadar biz 6 seneyi nasıl boş geçirebiliriz? Böyle bir zamandan bahsediyoruz. Yıl 2025.
Ama tabii dediğiniz konu böyle çok da linç getirebilecek bir şey. Bizde böyledir. Bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Kendim de 12 yaşında öğretmenliğe, öğretmen liselerinde başlamış birisi olarak biz öğretmenlik mesleğini tırnak içerisinde kutsal görürüz ve böyle bir öğretmenlik mesleğine dair muhafazakarlığımız vardır. Oysa ki öğretmen gayet rasyoneldir, tartışılabilir, konuşulabilir ve kutsal değil, profesyonel bir meslektir bir yanıyla. Hocam peki şunu merak ediyorum. Az önce dediniz ya, ilkokula gittiğimde de çocuklar bunu dedi. Öğrenci açısından hep böyle öğretmen merkezli sistem denir ya. Öğrenciyi biraz daha merkeze alıp konuştuğumuzda bu sistem, yani yapay zeka öğrencileri tembelleştirir mi?
Hemen bu soru soruluyor zaten mesela. Hocam bu tembelleştiren çocuklar ödevlerini buraya yaptırıyor. Bu tembellik değil mi yani? Sonuçta hep çocuklar buradalar, buraya soruyorlar, cevabı alıyorlar, ödevi teslim ediyorlar. Yıl 1966 matematik öğretmenleri greve çıktılar. Biz sınıflarda hesap makinesi istemiyoruz diye.
<chuckles>
Biz hesap makinesini kullandığımız için artık daha mı tembeliz? En son ne zaman iki basamaklı iki sayıyı çarptık kafadan? Ya da bunu çarpamıyor oluşumuz kafadan bizim tembel olduğumuzu mu gösteriyor? Dolayısıyla burada yapay zekayı da bu şekilde konumlandırmamız lazım. Bir de şu soru çok önemli Şahin Hocam.
Ne hocam?
Liseyi mesela baz alalım. Lisede öğrendiklerimizi düşünelim. Lisede öğrendiğimiz her şeye toplamda bir 100 puan verelim. Lisede öğrendiğimizin yüzde kaçını hatırlıyoruz?
Genelde buna verilen cevap %5 ila %10 civarında oluyor. O zaman geri kalan %90, asıl tembellik bu değil mi diyorum ben. Yani biz bu çocuklara hayatları boyunca kullanmayacakları, hayatları boyunca işlerine yaramayacakları bu %90'lık bilgiyi niye öğretiyoruz? Asıl tembellik bence bu diyorum. O yüzden de diyorum ki biz daha, yani şöyle düşünelim. Bir beyin fırtınası sorusu daha sorayım size.
Lütfen.
Mesela yarın bakanlık çıksa, açıklama yapsa, dese ki çocuklar, lise öğrencilerine dese, çocuklar okula gitmek zorundasınız ama derse girmek zorunda değilsiniz dese. Çocukların yüzde kaçı derse girerdi ya?
Ya da zil çalmasa yüzde kaçı girerdi?
<laughs> Evet. Bu da güzel soru bu arada. Ya da ben öğretmen olarak düşüneyim. Bizi izleyen öğretmenlerim vardır. Benim dersime bu lisedeki öğrencilerin yüzde kaçı girerdi? Bu çocuk öğrenmek istediği içeriğe bakıyor. Bu çocuk takip ettiği, ilgilendiği içeriğe bakıyor. Bu çocuk YouTube'da merak ettiği, ilgilendiği içeriği izliyor. Bu çocuk Netflix'te merak ettiği, ilgilendiği belgeseli izliyor ama biz diyoruz ki hayır, bütün bu derslerin hepsini alacaksın.
Peki Yavuz,
O ilgileniyor mu bilmiyoruz bile yani.
böyle bir dönemden geçiyoruz aslında, böyle modernizmle postmodernizmin, pozitivizmle işte yeni bakış açılarının böyle karmaşıklaştığı bir dönem. Tüm bunların dışında son söyleyeceklerinizle bitireceğim. 17 dakikayı geride bırakmışız. Yapay zeka çağında bizi hazır milyonlarca Halk TV izleyicisi izliyor, öğretmenler izliyor, Milli Eğitim Bakanlığı izliyor. Yapay zeka çağında eğitimde nelere dikkat etmemiz lazım? Önerileriniz nelerdir? Söyleyeceklerinizle bitireceğim Sayın Dekanım.
Bir kere az önce tam girişini yaptığım kişiye özgü öğrenme, kişiye özgü öğretim artık gelmek zorunda. Birincisi bu. İkincisi, kesinlikle ama kesinlikle biz veriden yararlanmalıyız. Yani veriyi kullanmalıyız artık. Veriyi kullanmıyoruz şu anda hiç. Üçüncüsü şu. Evet, yapay zekadan yararlanmalıyız. Sonuna kadar, dibine kadar yararlanmalıyız. Ama bir yandan da şunu unutmamalıyız. Yapay zekayı kullanan lisedeki benim çocuğum, bugün gidin herhangi bir evinizden çıkın ve en yakın liseye gidin. 11. sınıflara girin. 11. sınıfın A şubesine girin. Oradaki bir tane çocuğa şunu sorun. Telefonu olmasa o çocuk evine gidebilir mi? Telefonu olmasa o çocuk, en basitinden düşünelim yani. Delinmiş çorabını dikebilir mi? O çocuk mesela demonte bir mobilya alıp o demonte mobilyayı evde yapabilir mi?
Ben bu soruların hepsine hayır cevabı alınca diyorum ki ya biz ne yapıyoruz? Kalkın gidelim diyorum yani. Kalkın gidelim, biz şu an ne yapıyoruz diyorum yani. Eğer çocuk daha 11. sınıftaki çocuk bunları yapamıyorsa biz yapay zekadan sabaha kadar bahsetsek ne olur? Hiçbir anlamı yok. Çünkü daha çocuk bunları yapamıyor. O zaman eğitim sistemi eğer hayata karşılığı yoksa, hayatta gerçekten bir karşılığı yoksa ben başlarım öyle eğitim sistemine diyorum.
Hı hı.
Yani o yok çünkü o zaman bir eğitim sisteminden bahsedemiyoruz. O yüzden bizim artık gerçekten ayağı yere sağlam basan bir eğitim sistemi ihtiyacı var. Özellikle lisede. Ve bu liseden başlamalı yani. Lise çok kritik bir nokta çünkü. Ve şu an lisede çocuklar okula gitmek istemiyor ve haklılar. Ve bilgiye dayalı olan bütün meslekler çöktü. Artık beceriye dayalı olan meslekler yükselmeye başladı. Çünkü bu çocuklar bizim ihtiyacımız olan şeyler ve beceriler ve robotların yapamayacağı işleri yapıyor olmak. Onlara biraz daha odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Bir yandan da bilgiye dayalı olan mesleklerde de eğer bir meslek tercihi olacaksa çocukların o işte de en iyisi olması gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde onlar da ortadan kalkacaklar.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Halk TV izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğum vardı. Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yavuz Samur ile neyi konuştuk? Eğitimde yapay zekayı konuştuk. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.